Altaş Ana Haber'den mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ordu'nun ve ülkenin gündeminde yer alan haberlerle karşınızdayız. Bültenin ilk haberiyle başlayalım. Ordu Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uzun takipler sonucunda Ordu'da sahte ehliyet düzenleyen gruba operasyon düzenlendi. Operasyonda çok sayıda ekipmanla şüpheliler ele geçirildi. Ordu'da sahte ehliyet düzenleyen grup ele geçirildi. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Türkiye genelinde mali suçlara yönelik Dümen Kod adlı operasyon gerçekleştirildi. Ordu Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde bahse konu operasyon kapsamında uzun takipler sonucunda Ordu'da sahte ehliyet düzenleyen gruba operasyon düzenlendi. Şüphelilerin Ordu'da ehliyet sınavını geçemeyen şahıslara 4.000 ila 6.000 lira karşılığında sahte olarak Gürcistan ehliyeti düzenledikleri, joker kişileri ehliyet sınavına girdirdiklerini veya sınava girecek kişinin üzerine ses ve görüntü düzenekleri yerleştirmek suretiyle kamu zararı oluşturdukları 20 eylemle tespit edildi. Yapılan aramalarda başka şahıslara ait kimlik fotokopileri, biyometrik fotoğraflar, sınavda kopya çekme amacıyla kullanıldığı değerlendirilen ses ve görüntü düzeneği de ele geçirildi. Operasyon kapsamında yakalanarak adli işlemleri tamamlanan şüphelilerden ikisi KOM Şube Müdürlüğü'nden salıverildi. Adli makamlara sevk edilen şüphelilerden ikisi Cumhuriyet Savcılığınca serbest bırakıldı. Diğer şüpheli ise adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. Giresun'un Görele ilçesinde Çömlekçi Grup yolu kenarında dün gece saatlerinde bir kadın cesedi bulundu. İncelemelerde kadının Kırgız uyruklu olduğu ve ateşli silahla vurularak öldürüldüğü öğrenildi. Olayla ilgili iki kişi yakalanarak gözaltına alındı. Komşu il Giresun'un Görele ilçesi geceyi oldukça hareketli geçirdi. İlçenin Çömlekçi Grup yolu kenarında dün gece saatlerinde bir kadın cesedi bulundu. Cesedi fark eden bir sürücü durumu hemen jandarma ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine bölgeye gelen jandarma ve Cumhuriyet Savcısı tarafından yapılan incelemede kadının ateşli silahla vurularak öldürüldüğü belirlendi. İl Jandarma Komutanlığı JASAT ekiplerince yürütülen çalışmada cesedin 40 yaşındaki Kırgızistan uyruklu Keremet Naysonova'ya ait olduğu öğrenildi. Katil zanlısının yakalanması için ekiplerce hızlı bir çalışma başlatıldı. Kadının Tirebolu ilçesinde tabancayla vurularak öldürüldükten sonra bölgeye bırakıldığı tespit edildi. Olayın şüphelisi olarak belirlenen 52 yaşındaki Metin A, jandarma ekiplerince Tirebolu ilçesinde suç aleti ruhsatsız tabancayla yakalandı. Keremet Naysonova'nın tabancayla 3 el ateş edilmek suretiyle öldürüldüğü kaydedildi.
Sevgili izleyenler, Ordu Şehir Hastanesi'nin inşaatında 80 bin liralık hırsızlık gerçekleşti. Yakalanan iki şüpheli şahıs adli makamlarca tutuklandı. Ordu Şehir Hastanesi inşaatında akıl almaz bir hırsızlık olayı yaşandı. Ordu İl Jandarma Komutanlığı yapılan hırsızlığa dair bilgileri kamuoyuyla paylaştı. Hırsızlığın 18 Haziran'da yapıldığı gelen bilgiler arasında yer aldı. Ordu'nun Altınordu ilçesi Akçatepe mahallesinde yapımı devam eden Ordu Şehir Hastanesi inşaatından yaklaşık 80 bin lira değerinde 112 adet deprem izolatörü, ankrajı, civatasıyla birlikte çalındı. İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde bulunan Jandarma Suç Araştırma Timleri ve Jandarma Asayiş Timleri tarafından yapılan araştırmalar sonucunda hırsızlık yapan şahıslar yakalandı. 29 yaşındaki BA ve 25 yaşındaki YG çalınan deprem izolatörü ankrajı civatasıyla yakalandı. Yakalanan iki şüpheli şahıs sevk edildiği adli makamlarca tutuklandı. Trabzon Ticaret Borsası Meclis Başkanı Sebahattin Arslantürk yeni sezon fındık fiyatı ve rekoltesine dair değerlendirmelerde bulundu. İşte beklenen fiyat ve rekolte. Yeni hasat sezonu yaklaşırken Trabzon Ticaret Borsası Meclis Başkanı Sebahattin Arslantürk yeni sezonun fındık rekoltesi ve fiyatı hakkında değerlendirmelerde bulundu. Arslantürk birkaç ay öncesine kadar 45 lira olan yeni sezon fındık fiyatı beklentisinin döviz artışına paralel olarak yükseldiğini belirtti. Arslantürk şimdilerde üreticinin fındık fiyatı beklentisinin 50 lira olduğunu kaydetti. Bugünlerde Tarım İl Müdürlüklerinin saha çalışmalarını yaptıklarını belirten Arslantürk, sonuçların Kurban Bayramı sonrası açıklanacağını söyledi. Olası fiyatın 50 lira seviyelerinde geleceğini sözlerine ekleyen Arslantürk, fındık rekoltesine dair düşüncelerini de paylaştı. Rekoltenin bundan sonraki süreçte hava koşullarına bağlı olarak değişebileceğini aktaran Arslantürk, bu yıl tahmini olarak 700 bin ton rekolte olacak dedi. Şimdi gözler belirlenecek olan yeni sezon fındık fiyatı ve rekoltesinde. Efendim kameralarımızı şimdi Aybastı'ya çeviriyoruz. Dün ekranlarınıza getirmiştik haber bülteninde. Altın Ayak yarışması, o efsane Altın Ayak yarışması yeniden start aldı. Dün Akkuş ilçesindeydi. Bugünse Aybastı ilçesinde Altın Ayak yarışmasında bakalım Altın Ayak kim olacak? Onu arayacaklar. Bugün saatler 21'i gösterdiğinde. Spor Müdürümüz sevgili Ahmet Öztürk ekranlarınızda belediye başkanıyla beraber. Şimdi sözü ona bırakalım. Söz sende sevgili Öztürk.
Evet, Altın Ayak Penaltı yarışmasında bugün ikinci gün ve neredeyiz? Bugün Aybastı'dayız. Birazdan 19.30'da burada artık halımız, kalemiz, her şey hazır. Gençler hazır. Birazdan daha da kalabalık olacak. Tabii ki burası penaltı atışları olacak ama buranın bir belediye başkanı var. Önemli bir isim. Sayın Beytullah Genç'ten Başkanım. Geldiğimizden bu zamana kadar bizimle yakından ilgilendi. Öncelikle kendisine çok teşekkür ediyorum. Çocuklar, gençler sabırsızlıkla bekleniyorlar ama siz penaltı atacaksınız. O 3-4 sene önce o dönerek aklımıza hala. Önce şunu soralım. Geldik altın ayak penaltı yarışması. Gençler heyecanlı. Neler söyleyeceksin bununla ilgili?
Ahmet Müdürüm, Altaş ailesine çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımın organizesinde. Sağ olun, bugün Aybastı'dasınız. Çok şükür güzel bir hava, güzel bir atmosfer. Gençler de sıraya geçtiler zaten. Bir an önce penaltı atmak için. Aybastı ilçemiz biliyorsunuz, Danişment Gaziler döneminden bugüne kadar. 1105 yılından beri Anadolu'nun Müslümanlaşması, Türkleşmesinden bugüne. Allah hamdü senalar olsun. Cenab-ı Hak bize hizmet etmeyi nasip etti. 38 aydır gayret ediyoruz. Aybastı ilçemizin, Perşembe Yaylamızın, Mendereslerimizin tarihi mizacından bugüne kadar nasip olursa iş ve işlemlerle, hizmetlerle uğraşıyoruz, gayret gösteriyoruz. Şimdi genel bütçeden, Ordu Büyükşehir Belediye'mizden, kendi bütçemizden bir şeyler yapmaya çalıştık. Hamdolsun ilk yaptığımız iş gelecek nesil dediğimiz nesillerle ilgili.
Ama çok seviyorlar seni.
Sağ olsunlar, onlara bir gençlik merkezi açtım. Onların ihtiyaçları doğrultusunda. Yaklaşık 50 bin ziyaretçi oldu pandemiye rağmen. Çocuklar boş vakitlerinde bizim gençlik merkezimizdeler. Belediye olarak açmıştık. Ondan sonra bizim ilçemizdeki bir sağlık mahallesi afeti yaşadık. Çok şükür Allah'a işte en son 34 tane vatandaşımıza ev yeri açılması noktasında gayret gösterdik. Bilabedel onlara ev yerlerine içtik. 43 tane vatandaşımız için de kamulaştırma ile ilgili sıkıntımız vardı. Hamdolsun çözdük, tapumuzu aldık. Bundan sonraki süreçte onların da evleriyle ilgili işleme geçeceğiz. Yol ağlarımızla ilgili çalışıyoruz. Aybastı biliyorsunuz turizm memleketi. Yazın, evet, yazın çok misafirimiz geliyor.
Menderes.
Perşembe Yaylası ve Aybastı 1,5 milyona yakın aşağı yukarı misafir ağırlıyor. Aybastı yerleşik nüfusta 165 bini bulmuştu geçen yıl. Suyla ilgili sıkıntılarımız vardı. Büyükşehir Belediye Başkanım sağ olsun, Allah razı olsun, OSKİ Genel Müdürümle beraber Baydarlı dediğimiz su havzasından 16 kilometreden çok şükür çok temiz bir su bulduk. İşe koyulduk. Allah'ım sanalar olsun. İnşallah gelecek 100 yıl için bu su Aybastı'nın ihtiyaçlarını karşılayacak. Biliyorsunuz, malumunuz bizim ilçemizde daha önce bir takım sıkıntılarımız yaşanıyordu. İnşallah bunu azami derecede gayreti gösterip en asgari müştereklerde inşallah ihtiyaçları karşılamak için gayret gösteriyoruz. Buradan bölge milletvekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Bir uyum içerisinde çalışıyoruz. 6 tane okul Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yıkıldı. Yerine okulların yapılması noktasında gayret gösterdik. Bir okulumuz bitti, ikinci okulumuz bitecek. Üçüncü okulumuza Bismillah dedik. Haliyle eğitim öğretimde de gayret gösteriyoruz. Türkiye'de 13 tane ilçenin kazandığı TÜBİTAK 4007 finallerini biz yaptık. Hamdolsun olimpiyat olarak geçti. Dünyanın en ünlü doktoru Dilek Gürsoy, yapay kalp cerrahı kızımız geldi. Ramazan Altuntaş abimiz geldi. Yapay zekadan Profesör Özgür Güler geldi. Şükür Allah'a bizim Balkan Üniversitesi rektörümüz sağ olsun Zoom'la katıldı. Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcımızın baş danışmanı Uğur Bey geldi. 3 gün boyunca doya doya 4007'yi yaptık. Şükür Allah'a biliyorsunuz Teknofest'te biz rokette üst üste finallere kaldık. Gençler gayret gösteriyor. Eğitimin her alanında varız. Bizim yol ağıyla ilgili de Büyükşehir'le beraber işte beton atılacak yollarımız, sıcak asfalt atılacak yollarımız var. Gelirken gördüğünüz Aybastı heyelanlarla ilgili bayağı bir sıkıntı yaşadık. Çukurbaşı'ndaki sanayi bölgesinin olduğu yerde büyük bir heyelan oldu. YEDAŞ, TEDAŞ, TOKİ meselemiz vardı. Bunların sıkıntıları oluştu. TOKİ'yi ihale ettirdik. Müteahhit işe başlamadı. Aynı müteahhit okul ihalesi almıştı. Ona da işe başlamadı. Yeniden ihale ettireceğiz. Yoldaki göçüklerle ilgili karayollarıyla uğraştık. Karayolları başladı çok şükür, görmüşsünüzdür. İnşallah Fatsa Aybastı arasındaki yolla ilgili de çalışmalarımız var. Çevre yoluyla ilgili imzası eksik vatandaşlarımız var. Onu bir an önce kamulaştırmak istiyoruz. Sağlık Mahallesi'nden sonra Sarıyer Mahallemizde de bizim heyelan oluştu. Orada da 17 hane maalesef boşalttık. Onlarla ilgili de kamulaştırma süreci ve hak sahipliği devam ediyor. Bizim gençler için Spor Toto ile bir uğraştık. Gençlik Merkezi'nin kendi binamız olması için gayret gösterdik. O da bitme aşamasına geldi çok şükür. Gençlere bir yüzme havuzu ile ilgili gayret gösteriyoruz. Sondajlarını yaptık, ihalesiyle ilgili uğraşacağız. Biz sporun her alanında Aybastı'da faaliyet gösteriyoruz. Çok şükür Allah'a. Güreşte biliyorsunuz bir markayız. En son Kahramanmaraş'ta, evet, Kahramanmaraş'ta biz Gençler Şampiyonası'nda 1.
Herkes festivali bekliyor çünkü.
2. ve 3. oluştu. Tekvando'da milli sporcular yetiştiriyoruz. En son okçulukla ilgili, Anadolu okçuluğu ile ilgili malzemeler aldık. Buradan Abdullah Topaloğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bize epey bir malzeme gönderdi. Biliyorsunuz Aybastı'nın 914 yıldır inşallah bu senede yapacağımız 13-17 Temmuz'da Güreş ve Kültür Festivali var. Nasip olursa orada ilk defa yaptığımız kano uluslararası alanda yapmıştık. Onun dahilinde işte peynir yarışması, buzağı yarışması, koyun kırpma yarışması. Biliyorsunuz at güreş, bizim at yarışlarımız güreşe şenliğe renk katar. Nasip olursa bunları 13-17 Temmuz'da Büyükşehir Belediye'miz uhdesinde gerçekleştireceğiz. İşte Kırkpınar'daki kürsü çıkmış pehlivanlarımızdan da getirmeye çalışacağız. Nasip olursa inşallah Aybastı'da hep beraber daha iyi günlere inşallah gayret göstereceğiz.
Evet başkanım. Teşekkür ediyoruz. Biraz sonra zaten 7.30'da burada başlama vuruşunu, başlama penaltı atışını siz yapacaksınız.
İnşallah.
O kısacık ana haberdeki bayağı şeyler sığdırdık ama çalışmaya devam diyoruz. Ne diyoruz? 7.30'da, 19.30'da.
7.30'da, 7.40'da.
Yok 7.30'da. Biz habere girdik.
7.30'da mı?
18'i karıştırdık sen.
Ha, özür.
<laughs> 7.30'da burada başkan sizi bekliyor.
7.30'da. Burada inşallah. Evet.
19.30'da Allah nasip ederse penaltı atışları için herkesi buraya bekliyorum, davet ediyorum.
Herkese. Evet, bizler de buradan televizyon stüdyodaki ana haber merkezindeki arkadaşlarımıza kolay gelsin diyoruz. Biz 7.30'da burada penaltı atmaya başlayacağız. Şimdilik Aybastı'dan söyleyeceklerimiz bu kadar.
Evet efendim, Altın Ayak penaltı yarışması bu akşam da eğlenceli güzel görüntülere sahne olacağı benziyor. 19.30'da Altaş TV ekranlarından ayrılmayın diyoruz ve bültene diğer haberimizle devam ediyoruz. Ordu'da önümüzdeki haftadan itibaren 200 gram ekmek satış fiyatının 3 liradan 4 liraya çıkarılacağı öğrenildi. Karadeniz'de çeşitli illerden gelen ekmeğe zam haberleri Ordu için de konuşulmaya başlandı. Birçok üründe artan maliyetler en çok da dönem dönem ekmeği etkiliyor. Artan un maliyetleri nedeniyle fırıncılar ekmeğe zam talep ediyor. Ordu Fırıncılar Derneği Başkanı İsa Yazıcı artan maliyetler nedeniyle ülke genelinde olduğu gibi Ordu'da da ekmeğe zam uygulanacağını söyledi. Özellikle un fiyatlarının sürekli artmasından ötürü ekmek zammının kaçınılmaz olduğunu aktaran Yazıcı, Ordu'da da ekmeğe zam söz konusu. En geç önümüzdeki hafta sonu ekmeğe zam gelecek dedi. Rize'de 250 gram ekmeğin 5 lira olduğunu ifade eden Yazıcı, Ordu'da 200 gram ekmek fiyatının 4 lira olacağını kaydetti. Şu anda Ordu'da 200 gram ekmek 3 liradan satılıyor. Ordu'da ekmeğe zam yapılacak zam gramajının aynı kalması öngörülüyor. Ekmekte beklenen 1 liralık zam da un fiyatlarının hemen hemen iki katına çıkmasının büyük bir etkisi bulunuyor. Sevgili izleyenler, kentte yıllardır kaderine terk edilen ancak büyük bir gelir kapısı olan ipek böcekçiliği ne can vermek için faaliyetler arttırıldı. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle ipek böceği yetiştiricileri işletmelerinin daha da büyüdüğünü ifade etti. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in gelir getirici projeleri arasında yer alan tarım ve hayvancılık hamlesiyle kentin yüzü güldü. Kentte yıllardır kaderine terk edilen ancak büyük bir gelir kapısı olan ipek böcekçiliğine can vermek için faaliyetler artırıldı. Türkiye'nin en fazla fındık üretimine sahip olan kentte üretim süreci kısa ve pazarlama sorunu bulunmayan ipek böceği yetiştiriciliğiyle yetiştiriciler gelir kaynaklarının çeşitlendirmesini hedefliyor. İpek böceği yetiştiricileri verilen desteklerle işletmelerinin daha da büyüdüğünü ifade ettiler.
İpek böceği Veysel Yetişen arkadaşımın yaptığını öğrendim. Onu izledim, gittim, yerinde gözlemledim.
Bunu benim de yapabileceğimi düşünerek iki kutuyla bu sene başladım.
Kısa vadede karlı bir iş olduğunu öğrenince orada da yaptım, ilk defa denedim. Bizim bu memlekette ordumuzda daha iyi olabileceğini düşündüm. Bu şekilde bütün ordulu hemşerilerimize ben tavsiye ediyorum. Büyükşehir Belediye'mizler de bizlere verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla tarımda bir yenilikçi projeyi daha hayata geçirmiş bulunmaktayız. İpek böcekçiliği günümüzden bugüne kadar önemini sürdürmüş fakat geçtiğimiz yıllarda çok daha fazla tarımı yapılırken artık zamanla azalmaya başlamıştı. Biz ilimizde yeniden bu tarımı faaliyete geçirmek istedik. Şu anda Fatsa, Ünye ve Kumru ilçelerimizde 4 üreticimizi ziyaret ettik. Kozaların hasat edildiğine şahit olduk.
15 ila 18 Haziran tarihleri arasında Ordu'da şehitli bölgelerde şahıs ve araçlarda şüphe üzerine yapılan aramalarda 10 kişinin üstünde ve araçların çeşitli miktarlarda uyuşturucu maddeler ele geçirildi. Şahıslardan bazıları tutuklanırken kimileri hakkında da adli işlemler yapıldı. Ordu'da uyuşturucuyla mücadelenin devam edeceği öğrenildi. Sıradaki haberimize dönelim. Fındık fiyatı 40 liranın üstüne çıktı. Yükselen bu fiyatlar yeni sezon içinde umutları artırdı. Şimdilerde yeni sezon fındık fiyatının yaklaşık 50 lira olması bekleniyor. Fındık fiyatı yükseliş trendine girdi. Serbest piyasada fiyatı bir süredir 37 ila 39 bandında işlem görüyordu. Fiyat son dönemlerde yükselmeye başladı. Serbest piyasada fındık fiyatı 40 ila 42 liraya yükseldi.
Şu anda 40 ve 42 aralığında randımanına göre fındıkları alıyoruz.
Şimdilerde üreticinin elinde satacağı fındık kalmasa da yükselen bu fındık fiyatı önümüzdeki sezon için yüksek fiyat umudunu artırdı.
Şu anda alamıyoruz. Yeni sezonu bekliyoruz. Zaten 2 ay kaldı şurada. Yükseliş bekliyoruz. Yükselişi hatta Cumhurbaşkanı'na motive olduk. Ondan daha iyi bir fiyat bekliyoruz. Aklımızdaki fiyatlar önceden 47 bandındaydı. Ama şu anda 50'nin üzerinde bir fiyat beklenecek diye bir tahminimiz var. İnşallah böyle bir fiyat olursa da hepimiz açısından mutlu, sevindirici bir haber olur.
Fındık fiyatının 2022-2023 sezonunda 50 liraya yükselmesi bekleniyor. Milyonlarca vatandaşı doğrudan ilgilendiren asgari ücret zammında arka arkaya gelen açıklamalar beklentileri yükseltti. Tüm gözler Temmuz ayı için 84 milyonu ilgilendiren maaş artışları ve oranlarla ilgili kritik verilere çevrildi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Servet Şahin, yapılacak zam hem işçiyi hem de işvereni mutlu etmeli dedi.
Vatandaşlar asgari ücret Temmuz zammı için nefesini tuttu, geri sayıma başladı. Ülke genelini ilgilendiren kritik oran merakla beklenirken konuyla ilgili çeşitli tahminler de gündeme gelmeye başladı. Enflasyonla mücadele kapsamında bakanlık düğmeye basmış ve normal şartlarda yılda bir kez zamlanan bu tutara Temmuz ayında ek zam yapacağının sinyallerini vermişti. Hal böyle olunca asgari ücret zammı ne kadar, kaç TL olacak, ne zaman açıklanacak sorularına yanıt aranmaya başlandı.
Asgari ücrete zam gelecek görünüyor. Ama tabii ne kadar gelecek onu bilmiyoruz. Oran çok fazla olursa işveren içine sıkıntı olacak. Ama zam olması gerekiyor tabii. Yani enflasyon oranı oldukça yüksek. Yani ekonomide artık petrol fiyatları, elektrik fiyatları, doğalgaz fiyatları milletin canını yakmaya başladı.
Yapılacak zam oranının önemli olduğunu vurgulayan Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Servet Şahin hem işçi hem de işveren mutlu olmalı dedi.
Zam oranı da çok önemli. Dengeli olmak zorunda. İnşallah işçiyi memnun eder hem işvereni memnun eder diyorum. Çünkü zam demek işveren cebinden biraz daha para fazla çıkacak. Şu anda üretim çok abartılı değil bizim gibi illerde. Yani işveren de sıkıntıda. İşçi ne kadar sıkıntıdaysa işveren de sıkıntıda. Daha çok istihdam sağlamak için dengeli bir zam olmasında fayda var diyorum.
Başkan Şahin, işverenin yükünü azaltmak adına vergiler kaldırılabilir dedi.
Asgari ücrette vergi kaldırılabilir. Yani vergi kaldırılması lazım. İşte nasılsa küçük esnaflarda defter tutma, vergi olayları olmadığı gibi asgari ücretten de verginin kaldırılması lazım. İşveren de memnun olur, işçi de memnun olur.
Şahin, devlet desteğine ihtiyaç var dedi.
İşte elektrik, doğalgaz, petrol fiyatları tabii dünyada da artıyor. İşte petrol fiyatı varili 120 dolara falan çıktı. Yani inşallah biz kendi elektriğimizi üretir, kendi petrolümüzü, doğalgazımıza kavuştuğumuz zaman bu kadar etkilenmeyeceğiz. Ama şu anda daha önce olduğu gibi, 1-2 yıl önce olduğu gibi devlet desteğine ihtiyaç var.
2021 yılında işletmesi Ünye Belediyesi'ne geçen Kadınlar Plajı geçen yıl hizmete girmişti. Sosyal donatılarıyla zenginleşen Ünye Belediyesi Kadınlar Plajı 2022 yazına 22 Haziran Çarşamba günü merhaba diyor. 2021 yılında işletmesi Ünye Belediyesi'ne geçen Kadınlar Plajı geçen yıl hizmete girmişti. Sosyal donatılarıyla zenginleşen Ünye Belediyesi Kadınlar Plajı 2022 yazına 22 Haziran Çarşamba günü merhaba diyor. Ünye Belediyesi tarafından geçtiğimiz yıl gerçekleştirilen rehabilite çalışmalarıyla hizmete giren Ünye Kadınlar Plajı bu yıl yeni yüzüyle hizmet vermeye başlıyor. Çok sayıda kamelyalar, dinlenme alanları, soyunma kabinleri, duş, tuvalet, kafeterya ve çevre düzenlemesiyle çok daha modern bir hale getirilen Kadınlar Plajı'nda hazırlıklar tamamlandı. Pandeminin sona ermesiyle birlikte sezona hızlı bir şekilde giren ve yoğun bir ziyaretçi akınına uğrayan Ünye'de Kadınlar Plajı'nda aynı şekilde yaz sezonu boyunca hizmet verecek.
Ordu Tarım İl Müdürlüğü'nün hayvancılığın can damarı olan mera alanlarında ıslah çalışmaları aralıksız devam ediyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İl Müdürü Kemal Yılmaz, meralar hayvancılık sektörü açısından büyük öneme sahip dedi. Ordu Tarım İl Müdürlüğü'nün hayvancılığın can damarı olan mera alanlarında ıslah çalışmaları, Ordu Tarım İl Müdürlüğü'nün hayvancılığın can damarı olan mera alanlarında ıslah çalışmaları aralıksız devam ediyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İl Müdürümüz Kemal Yılmaz, meralar hayvancılık sektörü açısından büyük öneme sahiptir. Mera alanları hayvansal üretimde en önemli girdiyi oluşturan kaliteli kaba yemin en ucuz ve en kolay temin edildiği kaynaklardır diyerek sözlerini sürdürdü.
Hayvancılık işletmelerimizin kaba yem ihtiyacının karşılanması noktasında meralarımız oldukça önemlidir. İlimizde yaklaşık 50 bin hektar civarında mera alanımız mevcuttur. Bu mera alanlarımızda tespit, tahdit ve tahsis çalışmaları tamamlanmıştır. Türkiye'de tespit, tahdit ve tahsis çalışmalarını ilk bitiren il Ordu ilimiz olmuştur. Tabii bu tespit, tahdit ve tahsis çalışmalarının tamamlanmış olması bize bir takım avantajlar sağlamıştır. Özellikle ıslah çalışmalarının gerçekleştirilmesi noktasında, ıslah projelerinin uygulanması noktasında bu çalışmaların tamamlanmış olması bize büyük bir avantaj sağlamıştır.
Altınordu'nun Altınordu ilçesi Durugöl mahallesinde bir elektrik panosunda yangın çıktı. Kısa süreli paniğe neden olan yangın büyümeden söndürüldü. Bir anda alev alan elektrik panosu korkuttu. Ordu'nun Altınordu ilçesi Durugöl mahallesinde kaldırım üzerinde bulunan elektrik panosu bir anda yanmaya başladı. Alevleri ve dumanı gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. Elektrik nedeniyle vatandaşların müdahale edemediği yangına itfaiye ekipleri müdahale etti. Büyümeden söndürülen yangın çevreye de herhangi bir zarar vermedi. Yangının söndürülmesinin ardından elektrik dağıtım şirketi yetkilileri olay yerine gelerek panoda inceleme yaptı. Sorunun düzeltilmesinin ardından ekipler yangın mahallinden ayrıldı. Sevgili izleyenler, Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun, Türk Tabipler Birliği'nin 74. dönem Merkez Kurulu yönetimine 20 oda tarafından aday gösterildi. Türk Tabipler Odası başkanını seçecek. Seçimler öncesi 65 odanın 20'sinin katıldığı ordu buluşması gerçekleştirildi. Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun, Türk Tabipler Birliği'nin 74. dönem Merkez Kurulu yönetimine 20 oda tarafından aday gösterildi. Türk Tabipler Birliği Merkez Yönetimine aday gösterilmekten duyduğu gururu ifade eden Coşkun, gerçekleştirilecek seçimle ilgili de bilgi verdi.
Türk Tabipler Birliği'nin 25-26 Haziran'da yapacağı seçimli genel kurulda biz bütün odalar seçim heyecanı yaşamaya başladık. Bilindiği gibi yaklaşık 25-30 yıldır Türk Tabipler Birliği'nin Merkez Konseyi hep aynı çizgide devam etmekte ve siyasallaşmış olarak görüntü verdiği için de birçok Türk doktorunun odalara üye olmaktan kaçınmasına neden olmaktadır. Biz artık bu sistemi değiştirmek istiyoruz. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'nin siyasetten uzak, sadece ve sadece bir meslek örgütü olmasından yanayız ve sadece hekim hakları ve toplumun sağlığıyla ilgilenmesinden yanayız ve biz burada bir liste hazırladık. 11 kişilik Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'ne aday listesi hazırladık ve arkadaşlar teveccüh gösterdiler. Oradaki isimlerin yanına mutlaka benim de olmam gerektiğini söylediler ve Ordu Tabip Odası Başkanı olarak Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'ne aday gösterildim. Bu tabii ki çok gurur verici bir şey ama burada benim aday olmam hiçbir önemi yok. Yeter ki bu Türk Tabipler Birliği'nin şimdiye kadar görüntü verdiği bu çizgiden kurtarıp yepyeni bir imajla sadece meslek örgütü olarak çalışmasına yön verecek bir liste hazırlamaktı. Bizim amacımız bu. Yoksa ha ben olmuşum ha başka bir arkadaşım olmuş. Hiçbir önemi yok. İnşallah 25-26 Haziran'da bu seçimlerin kaderini değiştirebileceğiz. Biz çalışıyoruz. Gayret bizden ama başaramayabiliriz. Bu bir kısmet, nasip. Ama başaramasak bile yılmayacağız. Mutlaka bir dahaki seçimlerde bizim bayrağı devredeceğimiz arkadaşlar bu seçimleri mutlaka eninde sonunda artık alacak ve Türk Tabipler Birliği'ni 1953 yılında kurulduğu tekrar tarihi ayarlarına geri döndürecektir.
Efendim bültene günün fotoğrafıyla devam ediyoruz. Arkamda gördüğünüz bu güzel manzara Yalancı Yason diye de adlandırılan Timsah Adası'nın olduğu yerden çekilmiş masmavi bir gökyüzü. Yine oradaki suya yansıyan bir görüntü. Gerçekten şahane, Ordu'nun şahane köşelerinden biriyle veda ediyoruz bültene efendim. Günün fotoğrafıyla son olarak saatler yarın 19.30'u 18.30'u gösterdiğinde yeniden Ordu'nun ve ülkenin gündemine dair başlıklarla karşınızda olacağız. Sevgi ve saygıyla kalın.